Merhabalar, burası bizim hocalar. Hoş geldiniz canım arkadaşlarım. Mezun kazanım testlerine devam ediyoruz. Kaçıncı test? 8. testi çözeceğiz beraberce. Kahvemi aldım geldim. Hemen başlayalım. Beklemesin o zaman. Buyurun gidelim. Evet gençler, ilk soruyla başlıyoruz. Hidrolitik bir enzimin üretiminden hücre dışına salgılanma sürecine kadar demiş. Verilen organelleri hangi sıraya göre sıralayacağız gibisine bir soru değil mi? Evet. Şimdi genç arkadaşlar şöyle düşünmemiz lazım bununla alakalı. Şöyle bir hücremiz olduğunu düşünüyoruz. Bir A enzimimiz var. Bu A enzimimizi üreteceğiz. Enzimlerin üretim yeri neresi? Ribozom. Ribozomda üretilecekse o zaman bir numara buna yapıştır. Şimdi buradan sonraki hikaye nasıl olması lazım? Bu ürettiğim enzimin benim hücre dışına taşınması lazım. Daha doğrusu hücre zarına kadar taşınacak. Sonra da hücre dışına şutlanacak. Taşıma işini hücrenin içerisinde kim yapıyor? Golgi mi yapıyor? ER mi yapıyor? ER yapıyor. O zaman 2 numara ER'yi diyorum. Hücrenin dışına gönderebilmem için ne yapacaktım ben bunun etrafını böyle bir paketten sarmam lazım. Ne yapıyoruz hani marketten alışveriş yapıyoruz da çıkarken poşeti 25 kuruşa veriyorlar ya bize. 25 kuruş da bu arada unutmamak lazım. 25 kuruşa veriyorlar. Paketliyoruz değil mi? Aynı burada da olduğu gibi genç arkadaşlar hücre dışına çıkabilmek için poşeti alacaksın. Paketleneceksin. 3 numara Golgi burada görev alıyor gençler. O zaman 1, 2, 3 doğru cevabım olacak. O da A seçeneği. Geçelim 2 numaraya. Hücrenin bir metabolik faaliyeti sırasında aşağıdaki grafik verilmiş. Şimdi bu bir metabolik faaliyet demiş ya, bunu buradan anlıyorum gençler. Burada ne var? Protein sentezi var. Protein sentezi yapılmış burada. Üstteki grafikler de bunu destekliyor. Bak amino asit miktarı azalmış. Su miktarı da artış göstermiş burada. Amino asit miktarı yani amino asitleri proteine dönüştürmüşler. Buna göre bu faaliyeti yapan organel verilenler hangileri olabilir demiş bize. Şimdi genç arkadaşlar burada biz biliyoruz ki protein sentezini yapan organel ribozom. Ribozomu yapıştırdım. 4 numara ribozomu yapıştırdım. Ama seçeneklerde yalnız 4 yok. Ne yapmam lazım burada? Soru bana diyor ki arkadaş tamam diyor anladık diyor. Ribozom diyor protein sentezler de protein sentezi başka hiçbir organelin içinde olmaz mı diyor. Yani benden şunu zorluyor. Mitokondri ve plastitlerde de protein sentezi yapılıp yapılmadığını biliyor musun diyor. O zaman mitokondride olduğunu, kloroplastta da protein sentezi olduğunu, içerisinde ribozom olduğunu, protein sentezlendiğini bilmem lazım. Peki burada 2 numara yani çekirdekle ilgili bir şüphemiz olabilir mi? Çekirdeğin içerisinde genç arkadaşlar, hücremizin içerisinde şöyle çekirdeğimiz olsun. Çekirdeğin içerisinde ribozom üretilir de protein sentezi yapılmıyor gençler. Ribozomların aktif hali sitoplazmada görev alıyorlar şu şekilde. O yüzden de diyoruz ki çekirdeğin içerisinde protein üretilmiyor. O zaman sorunun cevabı ne olacak? 1, 3, 4 yani gençler E seçeneği cevap olacak.
Aşağıda verilen organellerden hangisi tüm ökaryot hücrelerde ortak olarak bulunmaz demiş. Ökaryot hücrelerde sentrozom hariç genç arkadaşlar diğer organeller bulunuyor. Sentrozom bölündüğü zaman neye dönüşüyordu? Sentriole dönüşüyordu. Bu adam kimlerde yok? Bu adam bitki hücrelerinin bir kısmında yok değil mi? Yani gelişmiş bitki hücrelerinde, tohumlu bitkilerde sentrozom olmaz. Böyle bir genellememiz var gençler. Çekirdek, mitokondri, Golgi ve ER ne diyeceğiz? Ökaryot hücrelerde ortak olarak bulunurken sentrozom ve eşleşmesiyle oluşan sentriyoller bulunmaz diyeceğiz. Lizozomla ilgili bilgilerden hangileri doğrudur? Şimdi lizozom dediğimiz arkadaşı şöyle gösterelim. Bu lizozom olsun. İçerisinde bolca hidrolitik yani sindirim enzimleri mevcut. Şimdi bu sindirim enzimlerini kendisi üretmiyor genç arkadaşlar. Ribozom üretiyor. Üretilmiş olan bu enzimleri Golgi paketliyor şu şekilde ve sana lizozom dediğimiz organel meydana gelmiş oluyor. Sindirim enzimleri taşıyan, evet taşır doğru. Tek katlı, evet tek katlı genç arkadaşlar. Şöyle bir anlatalım bunları. Mitokondri ve plastitler artı çekirdek bunlar çift zarlı. Mitokondri, plastitler ve çekirdek çift zarlı. Zarsız olanlarsa ribozomla sentrozom bunlar zarsız. Geri kalan işte kofuldur, peroksizomdur, işte lizozomdur, ER'dir. Bu arkadaşlar da tek katlı zardan oluşacaklar gençler. Tek katlı zarla çevrilidir. Doğru demiş. Enzimlerin protein kısımları ribozomlar tarafından sentezlenir. Aynen öyle. Şu tuzağı yemeyin. Bu lizozom sorularında buna çok başvuruluyor. Diyor ki vatandaş işte kendi üretmiş olduğu sindirim enzimlerini bulunduran lizozom organeli diyor mesela. Öyle bir durum yok. Kendisi üretmiyor enzimleri. Üreten ribozom oluyor. O numarayı orada yemeyeceksin. Enzimlerin aktifleşmesi granülsüz endoplazmik retikulumda gerçekleşir. Yanlış gençler. Enzim aktifleşmesi, genellemesi Golgi'de olur. Golgi'de aktifleşme oluyor. Granülsüz ER'de gerçekleşir demiyoruz genç arkadaşlar. O zaman ne olacak? 1-2 numara doğru cevabımız olacak. D seçeneği. Yola devam. Gelelim 5 numaraya. Bazı özellikler verilmiş. Bu özelliklerin hücre zarında ve çekirdek zarında olanları yaz demiş. Hücre zarıyla çekirdek zarını kıyaslıyoruz. Yani şöyle düşünelim. Bu hücre zarımız olsun. İçeride de bir yerde çekirdek zarı var. Bu ikisini birbirine kıyasla demiş. Hangisi hangisi? Canlı olma demiş. İkisi de canlı. O zaman A ve B ikisini de yazarım. Yani çekirdek zarı da hücre zarı da canlı. Polimer maddelerin geçebilmesi. Polimer maddeler genç arkadaşlar hücre zarından geçemezler. Monomerler geçer. Küçük maddeler geçer. Büyük maddeler, makrolar, polimerler geçemez oradan. O zaman ama çekirdek zarından geçebilir mi? Evet geçebilir. Aklınızda genç arkadaşlar ATP'den tutun bunu. ATP çekirdekte kullanılır ama sentezlenmez. Sentezleni sitoplazma yani işte sitoplazmada bulunan mitokondride oluyor.
Adam burada üretiliyor. Çekirdeğin içerisindeki rna sentezlerinde, çekirdekçiğin yapmış olduğu rna sentezlerinde bu adam burada kullanılıyor. Nereden geçiyor? Zardan geçiyor doğal olarak. Çekirdek zarından geçebiliyor. O zaman polimer maddelerin geçebilmesi dediği çekirdek olacak. Çekirdek de B seçeneği. Seçici geçirgen özellikte olma A için hücre zarıyla özdeşleşmiş bir cümledir. Yani bak az önce dediğim gibi bazı maddeleri seçiyor, bazı maddelere gelme diyor. Bazılarına gel diyor, bazılarına gelme diyor. Bunu da aklına yine şöyle tut. Monomer maddeler geçebiliyor. İşte büyük maddeler geçemiyor gibi aklına tutabilirsin bunu. Çift zarlı olma demiş. Çift zarlı olma içerideki yani çekirdek için geçerli olan bir durumdur. Şöyle de bir tuzak olabilir burada. Hücre zarı çift sıra fosfolipitten oluşuyor ya, çift sıra. O aklına belki böyle çiftten çift kalmış olabilir. Değil genç arkadaşlar. Hücre zarımız tek tabaka ama çift sıra halinde fosfolipitten meydana gelmiştir. O yüzden o tuzağa düşmemek lazım. Çekirdek, mitokondri ve plastitlerin zarları gençler çift katlı. Daha doğrusu iki tane zarı var. O zaman doğru cevabımız ne oldu gençler? 1 3'e 1 2 4 yani B seçeneği doğru cevap oldu. Ökaryot hücrelerde bulunan organellerden hangilerinin yapısında nükleik asit bulunur? Nükleik asit dediğim zaman aklıma ne geliyor benim? DNA ve rna gelmesi lazım. Deoksiribonükleik asit ve ribonükleik asit değil mi? Kloroplastın içerisinde var mı? Var. Plastitlerin tamamında genç arkadaşlar DNA, rna, ribozom ortak. Artı mitokondride de aynı şekilde DNA, rna, ribozom aynen ortak bulunuyor. Zaten ribozom dediğin adam nereden meydana geliyordu? rRNA artı proteinden meydana geliyor. Golgi'de yok genç arkadaşlar nükleik asit. Burada kloroplast yazılmış tekrardan da kromoplast diye düşünelim biz bunu. Yine aynı şekilde DNA'sı, RNA'sı mevcut. Bunda olacak diyeceğiz. Kloroplast diye değerlendirirsen de bunda da var zaten. 1, 2, 4 C seçeneği doğru cevabım olacak gençler. Lizozom organeli içerisinde bulunan hidrolitik yani sindirim enzimleri değil mi? Parçalama enzimleri için demiş. Nerede görev alırlar? Bir embriyonik gelişim sırasında el ve ayak parmaklarının açılmasında gençler. Şimdi hikaye şöyle. Bizim el parmaklarımız şu şekilde embriyonik dönemde. Hani bebeklerde eldiven vardır ya, bebekler normal bizim kullandığımız eldivenlere parmaklarını sokamazlar, zor olur. O yüzden onlar için yapılan eldivenler şu şekilde yapılır. Şöyle bütün halinde yapılır. Bizim de embriyonik dönemdeki parmaklarımız bütün halindeydi. Sonra bu aralarındaki kısımlar sindirildi ve parmaklarımız bu şekilde rahat serbest hareket etti. Buradaki işi sindirilme işini haliyle lizozom organeli yerine getirdi. Erginleşen kurbağanın kuyruğunun bırakılması aynı mantık genç arkadaşlar. Ergin kurbağada kuyruk yoktur. İri başlarda ilkel halinde kuyruk mevcuttur. O kuyruğun kopması yine sindirim enzimleri tarafından yapılıyor.
Yaşlılıkta cilt üzerindeki lekelerin, ciltte oluşmuş olan lekeler genç arkadaşlar orada zamanla ölmüş, işte parçalanmış hücre artıklarından kaynaklanıyor o lekeler. Bunu da yine hidrolitik enzimler meydana getiriyor. O zaman 1, 2, 3 cevabımız Edirne diyorum. İçerisinde çok çeşitli enzimler bulunduran bir organelle aşağıda verilen biyokimyasal tepkime gerçekleşmektedir. Şimdi biyokimyasal tepkimeye bakıyorum. Hidrojen peroksit var. Suya ve oksijene kadar parçalanmış burada. Kim yapmış bunu? Katalaz yapmış. Bu katalazın bulunduğu organel kimdi? Peroksizomdu değil mi? Peroksizom organeli genç arkadaşlar bunu yapıyordu. Biraz bunun üzerinden konuşayım. Peroksizom organeli tek zarlı bir organel. Bu karaciğerde bolca bulunuyor bizde. Şöyle yazalım. Karaciğerde bulunuyor bolca. Bitkilerde de var aynı zamanda. Yani bizde sadece karaciğer üzerinden anlatılıyor ve sadece hayvanlarda var gibisinden düşünmeyin. Bitkilerde de bulunuyor. Temel görevi zehirsizleştirme yapmak. Buna göre verilen organellerle ilgili hangisi doğrudur organelle ilgili? Zarsız organel grubu içerisine girer demiş. Yanlış. Zarsız ribozom, sentrozomdu. Bu değil. Bu tek zarlıydı. Kullanıldığı enzimleri kendisi üretir. Üretmez. Bu enzim üretim hikayesi yine söylüyorum ribozom tarafından gerçekleştirecek. Zehirli molekülleri zehirsiz hale getirir. Eyvallah. Aynen öyle. Yukarıda da zaten veriyor. Bak hidrojen peroksit bir zehir. Bunu zehirsiz hale dönüştürelim. Suya ve oksijene parçalıyor adam. O zaman C seçeneği doğru cevabım olacak. Geçelim 9'a. Plastit çeşidi olan lökoplast demiş. Lökoplast dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Depo. Değil mi? Lökoplastlar depo işlevi görüyorlar. İşte karbonhidrat, protein, yağ deposu bolca yapıyor bu adamlar. Verilenlerden hangileri doğrudur? Bitkilerde kök, gövde, tohum, yumru kısımlarında bulunur ve renksizdir. Tersten gideyim. Renksizdir, doğru. Bir rengi yok adamın. Yani kromoplastta renk var. Renk maddesi dediğimiz kromoplast. Sarı, turuncu ve işte kırmızı rengi veren kromoplast. İşte yeşil rengi veren de fotosentez yapılan kloroplast. Lökoplastta bir renk yok. Ama içerisinde adam bolca depo ediyor. Bir numara yes. 2 numara da aynı. Nişasta, yağ ve protein depolar. Bunu da bolca karbonhidrat üzerinden anlatırlar. Sanki böyle sadece karbonhidrat depo ediyormuş algısı yaratılır. Yağ da depo ediyor. Mesela nedir? Zeytinyağı değil mi? Yani o zeytinin içerisinde biriken yağ, ayçiçek yağı, fındığın içerisindeki yağ mesela bolca yine burada lökoplastlarda. Protein, nohutta protein dediğim bolca birikiyor. Uzun süre güneş ışığına maruz kalsa dahi kloroplastlara dönüşemez. Yanlış bir bilgi gençler. Dönüşürler. Patatesin yeşermesi mesela böyle düşün. Patatesi koyduğunuz zaman bu adam belirli bir zaman sonra içerisindeki lökoplastlar kloroplastlara dönüşebiliyorlar. Böyle bir durum var. Zaten kloroplastlar klorofil sentezi için bize gerekli olan neydi? Işık lazımdı. Işığı verdiyse. İçerisinde zaten gen lazımdı. Gen var zaten adamda. Aktifleştiriyor sadece. Bir de demir lazımdı. Demir de içinde vardır. Varsa bu hale dönüşüyor zaten. Yoksa yapamıyor.
O zaman 1-2 cevabımız C seçeneği olacak gençler. Geçelim 10 numara. Hücre iskeleti yapıları ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Bilgilendirme sorusu bu tarz sorular. Yani hücre iskeletinin ne yaptığını, ne ettiğini bilin tarzında böyle bir soru. Mikrofilament, ara filament, mikrotübüllerden oluşur. Doğrudur. 3 tane elemanı var. Hücre bölünmesinde endositoz ve egzositoz olaylarında etkilidir bölünmesinde. Hücre bölünmesinde etkili genç arkadaşlar işte sentrozom dediğiniz elemanın oluşturduğu sentriyoller. Sentriyollerin içerisinde bulunan yapılar o proteinler mikrotübül proteinleri. Endositoz hücre zarının dışarıya doğru madde gönderirken, zar dışarıya doğru gönderirken, yine içeriye doğru alırken ki hareketlerin hepsinde hücre iskeleti elemanı görev alıyor. Amip gibi hücrelerde yalancı ayak, sil, kamçı oluşumunda yine bu adam görev alıyor. İskelet elemanları hücrenin durumuna göre yıkılıp yeniden yapılabilirler. Yapılabilir. Mesela hücrenin gençlik, yaşlılık ya da işte aktivitesi durumuna göre. Mesela çok spor yapıyorsunuz, hücrenin içerisindeki mitokondri sayısının arttığı, zamanla da mitokondrileri parçaladığı gibi yine aynı şekilde hücre iskeletlerine de ihtiyaç olunduğu dönemde, ihtiyaç olunmadığı döneminde yapılıyor ve yıkılıyorlar gençler diyoruz. O zaman doğru cevabımız 1, 2, 3 oldu. Geldik 11 numaraya. Bir bakteri hücresinde bulunabilen sitoplazmik organelle ilgili. Biz bakteride bir tane organel olduğunu biliyoruz. O da kim? Ribozom organeli. Şimdi ribozomun üzerine yazılmış bir soru. Yani aşağıdakilerden hangisi ribozom için doğrudur gibi bir soru. Sitoplazmadaki amino asit miktarının azalmasına neden olur. Doğrudur. Nasıl oluyor? Amino asitleri birbirine ekliyorsunuz genç arkadaşlar. Ne üretiyorsunuz? Protein sentezliyorsunuz. Protein üretiyorsunuz. Amino asitler azalıyor. Protein artıyor. Bunu aklında tutamayanlar için şöyle bir şey söyleyelim. Bütün hepsi için böyle. Yağ asitleri azalır falan artar gibisinden. Elinizde bir sürü tuğla var gençler. Bu tuğlalardan duvar yapacaksın. Tuğlaları yan yana eklediğiniz, harç març koyduğunuz zaman ne oldu? Tuğlalar azaldı. Ne arttı? Duvar artmış oldu değil mi? Aynı buradaki gibi bak. Amino asitler tuğla düşün. Amino asitlerin miktarı azaldı. Evet. Ama duvarın miktarı yani tuğlaların miktarı artmış oldu. Bu şekilde düşüneceksin. Şöyle yapmayacaksın yani. Hocam amino asitler başka bir yere gitmedi ki. Hala hücrenin içerisindekiler. Öyle düşünme. Serbest amino asitten bahsediliyor burada. Az önce tuğla örneğinde olduğu gibi. Tuğla uçmadı hoş. Duvarın içerisine girdi ama ortalıkta tuğla var mı? Kullanabileceğin tuğla var mı? Yok, duvar var artık. Sadece protein sentezinde aktifleşirler demiş. Doğru. Ribozomlar şöyle gençler. Büyük ve küçük alt birimlerden meydana gelirler. Bunlar normal zamanda inaktif halde bulunurlar. Çalışacakları zaman bunlar birbirlerine dönüşürler. Şöyle dönüşür demeyelim. Birbirlerine yapışırlar şu şekilde. Bunu da mRNA yapar zaten. Bu aktif halidir. Çalışacakları zaman böyle olur gençler. Nükleoprotein yapıdaki iki alt birimden meydana gelir. Ribozomu incelediğiniz zaman genç arkadaşlar rRNA artı proteinden meydana geliyor.
rRNA ve proteinden oluşuyor. Buna nükleoprotein deniyor zaten. Bak içerisinde protein var ve nükleik asitten meydana geliyor. İkisinde de onu da söyleyelim gençler. Bazıları şöyle yanlış biliyor. Üst taraf protein, alt taraf rRNA gibi. Öyle değil. İkisinde de gençler hem üst alt birimde hem alt birimde de rRNA ve protein mevcuttur. O zaman bu ifade doğrudur yani. Nükleoproteinden oluşan iki alt birimden oluşurlar. Doğru bir ifadedir. Geçiyorum 12'ye. 12 son soru bu arada. Granülsüz endoplazmik retikulumun görevleriyle ilgili olarak hangileri doğrudur? Granülsüzün altını çiziyorum gençler. Granülsüz yani ER'nin üzerinde şöyle bir granül yok. Yani ribozomu mevcut değil. Ribozom yoksa o zaman proteinle alakalı bir işi yok bu adamın. Ne iş yapıyor? Bak yağ molekülü değil mi? Hücre ve organellerin zar yapısına katılacak yağ moleküllerinin sentezinde görev alır. Doğru. Protein yapılı hormonların hücrenin bu kısmında sentezlenir. Yanlış. Proteinle ilgili bir iş yok dedim. Çizgili kas hücrelerinde kasılma için gerekli olan kalsiyum iyonlarını depolar. Doğru ifade. Nasıl oluyor bu gençler? Şöyle bir kas hücresi olduğunu düşünelim. İçerisindeki ER'ye SR deniyor. Sarkoplazmik retikulum. Yani kastaki endoplazmik retikulum öyle düşünelim. İçerisinde genç arkadaşlar bunun kalsiyum var. Hatta bu kalsiyumlar dışarıya çıktığı zaman dışarı dediğimiz plazmaya, burada sarkoplazma deniyor buna. Plazmaya çıktığı zaman burada kaslar kasılıyor işte. Zincir var orada. ATPaz filan devam ediyor. Tekrar geri geldiği zaman kaslar gevşiyorlardı demiştik buna. Bu SR kalsiyum depo ediyor ifadesi bizim için doğrudur. 1-3 yani C seçeneği doğru cevap olacak gençler. Evet genç arkadaşlar, kazanım kavrama testinin 8.sini de burada bitirdik. Kendinize çok çok dikkat edin. İnce noktalar var. Bakın oralara. Dediğim gibi lizozomda sindirim enzim üretilmez gibisinden bu tarz işleri kaçırmayın. Basit değil soruları böyle insanın gözü cümle okur. Kelimeleri okumaz. Cümleyi okuyup da böyleymiş gibi düşünmeyin. Öyle olduğu için sürekli olarak aynı cümleler geliyor diye cümleler değiştirilebiliyor biyolojide. Araya böyle ufaktan koyuyor. Mesela adam ne diyor? Kemik ve kıkırdaktan yapılmış olan bir dış iskelet bulunur diyor. Değil değil mi? Bak kemik ve kıkırdaktan yapılmış. İşte omurgalılarda kemik ve kıkırdaktan yapılı bir iç iskelet bulunur. Doğru cümle budur. Sürekli okuduğun cümle budur. Ama adamın getirip diyor ki omurgalılarda kemik ve kıkırdaktan yapılmış bir dış iskelet bulunur. Olmadı, omurgalılarda dış iskelet olmaz gibi. Bu tarz laf ebelikleri için biyoloji sorularda ne kadar kolay olursa olsun soru dikkatli kelime kelime okumanız lazım. Sonrasında insanın canı en fazla bildiği konuda yaptığı yanlıştan dolayı yanar. Bilmiyorsan zaten bilmiyorsun o soru. Yapacağın bir şey yok onunla alakalı. Yani çalışsaydın yani, değil mi? Ama bildiğin soruyla alakalı bu tarz işlerde kaçırırsan canın yanar yani. Oturursun, zihnin sürekli döner döner onu düşünür. Evet. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Eyvallah.